Ya bir şey söyleyeyim. Biri demiş ki Anna seni bize deney olarak bizi çıldırt diye mi aldılar demiş. Niye böyle düşünüyorsunuz acep? Bir soru sordum diye mi? Aşırı haklı. <laughs> Aga ne oluyor sana aga derken? <laughs> Geldim. Utku hoş geldin.
Günleri, ayları, yılları say, bir tek seni sevdim.
Çok saçma. Aşırı saçma. Ay inanamıyorum ya. Ay inanamıyorum ya.
Zurna sevdalısı genç kız çareyi dolaba girmekte buldu. Kapıyı kapatıp içeride çalmaya başladı.
<laughs> Neden peki? <laughs> Ne alaka ya? Çok saçma.
35 alalım.
<laughs> Ya bir de içeride kıza çaldırmışlar ya zurnayı ya. Niye görselle gösteriyorsunuz? Tam söyleyin geçin yani. Çok komik duruyor böyle olunca. <laughs> Zurna Deniz. Allah akıl fikir versin. <laughs> Görünmezlik açıldı. Harbiden bir de sanki içeriden ses duyulmuyor. Bizim de yanda vardı ya bir ara flütçü. Sonra biri bana maille ulaşmaya çalıştı. O flütçü benim işte kalbimi kırdın falan filan diye.
Kokla abi. Sen de kokla başkan. Tamam yeterli.
Tamam. Kolay gelsin.
Milletin arabasını bikinili kızlar yıkıyor, bizimkini türbanlı erkek yıkıyor ama.
Aman Allah'ım.
Vallahi billahi şansımıza bak ya. Kör talih.
Ya yok artık ya. Ay ne oldu be? Ödüm koptu. <laughs> Anlamadım ne olduğunu.
Hadi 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 hadi.
Yetenekli olduğumu ispatlamaya çalışıyorumdur.
Şarkıyı söyler misin? Şakaron, şakaron.
<laughs> Bu sarı mikrofonla insanlar iyi dalga geçiyor.
Gençlerden biri pantolonunun kemerini çıkarıp karşı tarafa savurmaya başladı. Ve alkollü gencin pantolonu düştü. Ama bu bile kavgadan vazgeçmesi için yeterli olmadı.
Ya şaka gibi ya. Bir de zıplıyor ya.
Yok. Evet. Evet.
Galatasaray.
Evet.
Aynen. Yes.
No.
Yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler.
Aman Allah'ım.
Aha da bıraktım. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına?
Ay ne alaka ya? Of çok kötü. Anlamadım bile videoyu.
Finish the lyrics. Last Christmas I gave you my heart.
Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Evet, sorusu olan.
Ben.
Buyur baby.
Sahilde koşmaya ne zaman başlarız?
Lan ebesini olimpiyatlara hazırladım. Çok mu gerekli? Seven World'e meydan okuduk, bu koşucularla berberlere çözüm bulamadık. FBI dün 238 virüs yandaşını yakalayıp Florida KYK yurduna yerleştirdi.
Efendim korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim? Korona dil kursuna mı gittik biz ya?
Fahrettin hocam, lup orucu bozar mı?
Ya.
Çocuklar şu sırayı komple atın, bir daha da salona almayın.
Ya insanlar çok gergin, bari birazcık şaka yapalım da yüzleri gülsün ya. Anahtar kapının orada kalmış da. Şaka şaka.
<laughs> İnsanların yüzü gülmüş ki. Aynen.
Asla da bu arada. Daha güzel bir şey çıkabilir.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Ne yaptı o sana?
Ha?
O sana bir şey mi yaptı?
Kim?
Yanında durdun ya taksinin.
Yo.
Ha, ben de yan yana durunca.
Telefon çaldı ya.
Ha, ben de dedim o yan yana durunca bir şey dedi herhalde. Kanka bu ne?
Kamera şu an yeşil oldu.
Allah Allah.
Vallahi.
Ne o?
Kamera?
Allah Allah.
Çekiyor vallahi.
Kayıt yapıyor mu?
Ha.
Kanka bu ne?
Sende odak problemi mi var?
Odak yok da şef, son anda olunca odak problemi var.
Cebinde para
R yapma hızım.
mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne.
Aa, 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 çok kötü.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz?
Olamaz.
Abi çekilir tren amala katya kilo kilo te. Aha Kur'an amala kazı nasıl ki. Anlatmaya gerek yok. İyi akşamlar, görüşürüz. Bibi. Orada da çalıyor. Bibi.
Ama kafamız nasıl güzel.
Abi meydana gidiyoruz abi, zaten başka yere gidecek yerimiz yok.
Aa.
Hadi. Bir camilerim yolu bu kurban kitabını. Bibi.
Kuşlarda bulunan katı veya konsada denen öğütücü mide.
Bir harf alsam hatırlarım.
Alınız.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Çok...
Dilinizin ucunda.
Evet.
T'si şeysi geldi ya, sonrası ek.
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha. Allah korusun.
Abi çok kötü. Çok iyisin. Hayır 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 hayır. Chat, saçmalamayın. Terbiyesizleşmeyin.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne?
8'i 2'ye bölersen 4 eder.
Aa bu benim dayı. Bu dayı niye hep orada?
Doğru mu? 2 ile 2'nin
Senin dayı bu, evet. Emcik yayındayım. Ha evet çıkınca ararım ben seni. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
toplamı 4, 44 yapar. Toplamı yani.
Lan köpek, madem böyle şeylerin var.
Ya hem de zeki zeki.
Sen 4 eder. Doğru mu? 2 ile 2'nin toplamı 4, 44 yapar. Toplamı yani.
Lan köpek.
Bak o videoda eksik. Zekiyim söylememişti. Zekiyimi söylememişti.
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Wow. Wow.
Evet. İnş düşersin. Evet. Ana.
Doğanın gerçekleşme süresi.
Mother fakir.
Motherfucking ne lan?
Anadan fakirsin sen. Anadan fakir. Dur fakir.
Mother... İyi mi?
Bu et kaç saatte fırında kaldı? 2,5 saat bunu attınız fırında. Ne yaptınız? Sedamlı kahve mi içtiniz?
Ne yapacaksın? Ben de seninle beraber miyim?
Yurdum insanı.
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne!
Arkadaşlar ezan değil, sela büyük ihtimalle. Çünkü ezan 8'de okunuyor. 8, 7.55 pardon. 4 dakika sonra okunması gerekiyor eğer yanlış bilmiyorsam. Doğru biliyorumdur ama. Aa yo, ezanmış. 49'muş, doğru. Ezanmış evet. Hayır, önceki selaydı ama şu an ezan.
Bitti bitti.
Yalnız mı? Bak sen kovalayacakmışsın gibi bir his var. Bak sakın. Oğlum böyle niye şeyler yapıyorsun ya? Az git öteye git ya.
Oğlum böyle niye şeyler yapıyorsun ya?
Böyle tehlikeli tehlikeli bakıyor ya. Ayaktan kapacak şimdi. Oğlum gider misin şöyle öteye git. Bak ya. Oğlum bak gergin bir bekleyiş içindesin ha.
Ya hayvan büyük ihtimalle hiçbir şey yapmayacaktı.
Hay insan bir şey yapmayacak da sürersem yapacak. Hay bana niye kilitleniyor? O kadar araba var, motor var. Sağda kaçamıyorum ki, araba geliyor. La keyfimizden duruyoruz sanki. Neyse bari ışık yandı, bu taraftan gideyim. <laughs> Adamın yolunu değiştiriyorsun. Ayıp be.
Ay bugün de ne çok arayanım var. Babacım yayındayım. İyiyim iyiyim, bir sorun yok babacım ya. Kendimi iyi hissediyorum. Sağ ol babam benim. Öpüyorum seni çok. Hadi bay bay. Mikrofon değildi ya o ses, <laughs> son ses. Ne koronası ya? Korona nereden çıktı? Korona nereden çıktı? Ha, iyiyse hastaydım ya arkadaşlar. Bir önceki yayını ben niye kapattım? Kendimi hasta hissettiğim için kapattım. <laughs> Allah Allah, ama korona değilim yani. İnşallah.
Salatada neden acaba domates
Ay aman gerçekten mizah yani ya şey, korona nereden çıktı? Wuhan. Mükemmelsiniz, yine formunuzdasınız.
salatalık kullanıyoruz? Renk olsun.
Can, senin kız arkadaşın falan var mı?
Büyük soru. Yok.
Abo.
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok.
Ben 24 yaşındayım. Oyunculukla ilgileniyorum.
Çok sadık biriyimdir.
İstanbul'u Gelin'de oynadım.
Niye oynadın? İstanbul'u oynadı.
Üçüncü köprüyü oynadı amına koyayım. Kızla muhabbet etmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Puh. Puh.